Evet gençler merhabalar, ben Ebubekir Hoca, Türkçe öğretmeniniz. Cümlede anlamda dördüncü videodayız, dördüncü konumuzdayız. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Cümlede duyguları işliyoruz değerli öğrencilerim bu serimizde. Birincisi beğenme. Yani gördüğünüz gibi hepsi duyguyla alakalı. Birincisi de beğenme. Beğenme adı üstünde zaten. Nedir beğenme? Bir durum ya da düşünceden duyulan hoşnutluktur. Örneğimize bakalım. O kadar iyi şiir okur ki hayran kalırsınız. Evet, beğendiğini gösterdi değil mi burada? O zaman burada beğenme var diyebiliriz. Hayıflanmaya geldik. Hayıflanma ve pişmanlık değerli öğrencilerim birbiriyle karıştırılan iki kavramdır. Bunlara lütfen dikkat edelim. Hayıflanma geçmişte yapılamayanlardan ya da elden kaçan fırsatlardan duyulan üzüntüdür. Yani yapmadığımız bir şeyden duyulan üzüntüdür. Pişmanlık ise değerli öğrencilerim kişinin yaptığı bir şeyden duyduğu üzüntüdür. Bakın ikisinde de üzüntü var ama hayıflanmada kişinin yapmadığı şeylerden ya da elinden kaçırdığı fırsatlardan duyulan üzüntüdür. Pişmanlıkta ise yaptığı ve ondan duyduğu üzüntüdür. Örneklerimize bir bakalım. Keşke senin sözlerine kulak verseymişim. Kulak verseymişim dediğinde yani yapmamış bunu ve bundan dolayı bir üzüntü duymuş. Hayıflanma. Diğer örneğimize bakalım. Bu arsaya para yatırmam hataydı. Bakın parayı yatırmış, eylemi gerçekleştirmiş ve bundan dolayı da bir üzüntü duymuş. O zaman burada da pişmanlık vardır diyoruz. Şimdi geldik yakınma. Yakınma ve sitemi de birlikte anlatalım değerli öğrencilerim. Şimdi yakınma şudur. Bir durumdan duyulan rahatsızlık ya da şikayeti anlatır. Ama direkt yakındığı durum, mesela diyelim ki bir insandan yakınacak, onun suratına direkt söylemez. Arkasından konuşur ya da başka birisine e, bu durumu anlatır. Sitemde ise duyduğu üzüntüyü direkt kişiye söyler, suratına söyler değil mi? O zaman sitemi şöyle düşünebilirsiniz. Doğru. Direkt suratına söylüyor bunu değil mi? Yakınmada ise arkasından başka birisine ya keşke böyle yapmasaydı değil mi? Bunu dediğimde ben yakınma yapmış oluyorum. Ya da işte bir örneğimize bakalım. İnsanlar hala adaletin kıymetini anlayamadı dediğimde evet bir durumda bir şey var, e, sıkıntı var. Bunu kişi, direkt kişiye, kişilere söylemedi, a, konuştu. Ne yaptı? Şikayetini, rahatsızlığını belirtti. Sitemde ise bakalım küçücük bir saadeti bana çok gördünüz. Suratına söylüyor değil mi? Küçücük bir saadeti, bir mutluluğu bana çok gördünüz be. Bu reva mı? Bana yapılır mı? Dediğinde ne yapmış oluyorum? Sitem yapmış oluyorum. Şimdi uyarı kısmına bir bakalım ne diyoruz? Sitem cümlelerinde kırgınlık ya da rahatsızlık kişinin kendisine söylenir. İlk söylediğim değil mi? Yakınma cümlelerinde ise o kişiyle ilgili rahatsızlık başkasına anlatılır. Direkt suratına söylemiyoruz. Örneklerimize bir bakalım. Ev temizlenecek ama senin umurunda değil. Değil mi? Ev temizlenecek ama senin umurunda değil. Oo diyorsun değil mi mesela? Burada ne var? Sitem. Direkt suratına söylüyorum. Diğer örneğimize bakalım. Ev temizlenecek ama onun umurunda değil. Direkt suratına söylemedim.
Başka birisine söyledim değil mi? Burada da yakınma var. Duyduğu bir şeyden, rahatsızlıktan dolayı şikayet ediyor. Yadsımaya gelelim değerli öğrencilerim. Şimdi yadsımada bakalım bizden ne istiyor? İnkar etme anlamı taşıyan cümlelerdir. Evet, yadsınamaz gibi bir inkar edilemez. Kabul edilmesi lazım. Yadsınamaz denildiği zaman kabul edilmesi lazım. Yadsıma ise inkar etme. Olan bir durumu olmamış gibi gösteriyor. Kabul etmiyor yani. Ben mi yalan söylemiş? Ben miyim? Değil, değil mi? İnkar ediyor. Kabul etmiyor yani. Özleme bakalım. Adı üstünde zaten. Bir şeye duyulan kavuşma isteğidir. Özleminden vatan özlemi olabilir, kalemine özlem olabilir, odasına özlem olabilir, mahallesine özlem olabilir. Çocukluğumun bayramlarına hasretim dediğinde gördüğünüz gibi bayramlara, ah nerede o eski bayramlar, değil mi? Sekizinciye bakalım. Şaşırma. Niye şaşırırsın? Beklemediğin bir durum olur. Beklenmeyen bir durum karşısındaki şaşkınlıktır. Ne? Demek düğün önümüzdeki ay. Bakın ne? Demek düğün önümüzdeki ay. A. Şaşırdı ve şaşırdığını belli etti. Hemen dokuzuncu kavramımıza bakalım. Azımsama. Değerli öğrencilerim, burada da azımsama ve küçümsemeyi birlikte işlersek, karşılaştırma yaparsak daha iyi kavrarsınız. Azımsama adı üstünde yapılan bir şeyi az görüyor. Adet olarak, sayı olarak az görmesi lazım. Küçümseme ise biraz daha duygusal ifadelerdir. Duygusal olarak onu küçük gördüğünde küçümseme yapmış olursun. Şimdi bu kadar maaşla çalışılmaz. Bakın burada tamamen sayısal değil mi? Bu kadar maaşla çalışılmaz dediğimde miktarca bahsettiğim için burada azımsama yapmış oluyorum. Küçümsemede ise aşağılanan, aşağılayan, onunla alay edilen, küçük görmekten bahsediyor. Bu iki kavramdaki şu nüansa dikkat edin lütfen. Sen ne anlarsın sanattan? Bakın onu değersiz gösterdi. Küçük gösterdi ama sayıyla, değil mi? Miktarca azlıktan bahsetmedi burada. Buna küçümseme, diğerine de azımsama diyoruz. Endişe diğer ismiyle kaygı, herhangi bir durumun olumsuz sonuçlanabileceği üzerine duyulan endişedir. Evet, endişe bizim için önemlidir ama yeterli düzeyde endişe. Çok fazla endişeye kapılırsanız zaten e, hayatınız olumsuz şekilde etkilenir bundan. Şimdi bu saat, e, bu saate kadar gelmiş olmalıydı. Başına bir şey mi geldi ki? Endişeleniyor değil mi bu durumdan? Bir kaygılanma söz konusu. Evet, başına bir şey gelme ihtimalini düşünüyor yani. Heyecana bakalım. Korku, üzüntü, sevinç gibi duygularla ortaya çıkan geçici durumlardır. Heyecan değil mi? Bir heyecanlanma var. Kura çekiminde yüreğim ağzıma geldi. Bakın zaten bu deyim heyecanlanma belirtisidir değil mi? Yüreği ağzına gelmiş, çok heyecanlandığını belirtiyor. Ön yargı diğer ismiyle peşin hüküm. Yani bir düşüncesi var. O düşüncesinin önüne geçmiş oluyor. Bir kişi veya bir durumla ilgili önceden ortaya atılmış yargılardır. Ön yargılar olumlu ve olumsuz olabilir. Diyelim ki bir öğrenci sporda başarılı, bunun matematikte veya Türkçe'de de başarılı olduğunu düşünüyoruz. Bu bir ön yargıdır aslında. Bilemiyoruz. Yani bir yerde başarılı olması her yerde başarılı olacağı anlamına gelmez. Değil mi? Ya da başarısız olması diğer yerlerde de başarısız olacağı anlamına gelmez. Bir bakalım, bu arkadaş gruba zarar verecek. Nereden biliyoruz? Daha tanışmadık belki de, değil mi?
Burada olumsuz bir ön yargı var. Şiir kitabı bu yıla damgasını vuracak. Daha bilemiyoruz. Burada da olumlu bir ön yargı söz konusu. Evet, on dördüncü kavramımıza geldik. Sevinç. Değerli öğrencilerim, bunlar kolay zaten. Sevinç, hoşa giden durumun ortaya çıkmasıdır. Değil mi? Yaşasın, sonunda sınavı geçtim dediğinde burada sevinme söz konusu. Üzüntüye bakalım. Bir durum karşısında duyulan üzüntüyü anlatır. İşler yolunda gitmeyince moralim bozuldu. Burada da üzüldüğünü söyleyen bir ifade söz konusu. Beklenti bir şeyin gerçekleşmesini bekliyor, değil mi? Gerçekleşmesi beklenen bir durumdur. Kargonun yarın gelmesini umuyorum. İnşallah. İnşallah gelir. on yediye bakalım. Gerçekleşmemiş beklenti. Bir şeyi bekliyor, gerçekleşmesi. Buna gerçekleşmemiş beklenti diyoruz. Yani gerçekleşmesi umulan, istenilen durumun olumsuz sonuçlanmasıdır. Bu yıl tatile çıkacağımızı düşünmüştüm. Çıkmış mı? Çıkmamış. O zaman burada ne var? Bir beklentisi var. Tatile çıkmak istiyor ama bu tatile çıkma gerçekleşmemiş. Evet, konu anlatımımızı bitirdik. Şimdi etkinlikler kısmına geçebiliriz. Evet gençler, şimdi etkinlikler kısmına geçtik. Etkinlik kısmında yine yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Ne yapacağız? Videoyu durduruyoruz. Kendiniz çözüyorsunuz, yapıyorsunuz etkinlikleri. Sonra videoyu çalıştırıyorsunuz. Doğru mu yaptınız? Yanlış mı yaptınız? Yanlış yaptıysanız doğrularını öğrenmeye şimdi başlayabiliriz. Birinci cümleyle başlayalım. Herkesin derdi var ama kimse başkasının yükünü hafifletmiyor dediğimde ne yapıyor burada? Hoşnut olmadığı bir durumu dile getiriyor, değil mi? Yani yakınma yapmış. Buraya hemen bir i yazabiliriz. Yakınmış yani bundan. Saatlerce süren uğraşın sonunda sadece iki sayfamı yazdın. Bakın miktarca az görme var, değil mi? O zaman ben buna ne diyorum? Azımsama diyorum. Buna da E yazabiliriz. Üçe bakalım. Şu hamlelerle satranç, satranç oynayabileceğini düşünmen çok komik. Ne yaptı? Onu onunla dalga geçti. Alaya aldı, değil mi? O zaman burada da ne yapmam lazım benim burada? Hemen küçümsemeyi bulmam lazım ve F'yi işaretlemem gerekiyor. Dörde bakalım. Beni hep arka planda tutman değersiz hissetmeme sebep oluyor. Direkt suratına söyle, değil mi? O zaman burada sitem yapmış oldu. Buna da A'yı yazabiliriz. Beşe bakalım. Sınıfa sonradan gelen bu çocuk başarı, başarısıyla herkesi etkileyecek. Nereden belli? Bir ön yargı var, değil mi? O zaman burada da ön yargıyı hemen G diye yazabiliriz. Altıya bakalım. Üniversite yıllarındaki o samimi havayı arıyorum. Aa, nerede, nerede, değil mi? O zaman ne diyoruz? Buna da özlem diyebiliyoruz. İçimde bir huzursuzluk var. Bakın, huzursuzluk, bir kaygı, değil mi? Bir endişe. Bir şeyler yanlış gidecek diye tedirginim. O zaman burada kaygı, endişe vardır diyoruz ve buna da Denizli'yi yazıyoruz. Ondan sonra gelen bu cazip teklifi kabul etmeliydim. Bakın, etmemiş. Yapmadığı bir şeyden duyduğu üzüntü var, değil mi? O zaman burada yapmadığı bir şeyden duyduğu üzüntü, hayıflanma diyoruz ve B'yi yazıyoruz. Ona karşı bu kadar acımasız davranmasaydım keşke. Davranmış mı? Evet, ne yazık ki davranmış. O zaman burada yaptığı Bir eylemden dolayı pişmanlık yaşamış ve buna da C'yi işaretliyoruz. onuncu cümlemize bakalım. Hafta sonu ailecek vakit geçireceğimizi bekliyordum. Olmuş mu? Olmamış. O zaman gerçekleşmemiş bir beklenti var. Buna da K diyoruz değerli öğrencilerim. Etkinlik kısmını bitirdik. Şimdi test kısmına geçebiliriz. Evet değerli öğrencilerim, birinci soruyla başlayalım hemen. Bu parçada pişmanlık, özlem, yakınma, beğenme duygularından hangileri belirgindir diye demiş. Hemen parçamıza bir bakalım. Çocukluğumda her şey daha sade ama bir o kadar da güzeldi. Sokak aralarındaki eski taşlar, toprağın kokusu, ağaçların arasında kaybolan gün batımları. Buram buram bir özlem söz konusu. O zaman burada hemen iki olmayanı atıyoruz. Komşularla, akrabalarla geçirdiğimiz o yıllar tekrar yaşanası birer hatıra olarak zihnimde kalmış. O zamanlar en büyük eğlencemiz mahalledeki arkadaşlarla oynadığımız oyunlardı. Evet, nerede o güzel günler? Oynarken an- annemlerin seslenmesiyle eve dönene kadar zamanın nasıl geçtiğini anlamazdık. Hiçbir zaman acelemiz yoktu. Zaman sadece mutlu olduğumuz anlarla sınırlıydı. Mutluluk var. Yani bu durumu çok beğenmiş. O anları hem özlemiş hem de beğeniyor, değil mi? O zaman burada iki ve dört var diyorum ve cevabım Denizli olarak işaretliyorum değerli öğrenciler. İkinci soruyla devam ediyoruz. Numaralanmış atasözlerin hangisinde ümitsizlik anlamı vardır? Bakalım atasözlerine bakalım. Çiftçinin karnını yarmışlar, kırk tane gelecek yıl çıkmış. Şimdi bu ilk önce bu atasözünün anlamını bilmemiz lazım. Şimdi diyor ki çiftçinin karnını yarmışlar. Evet. Şimdi burada gerçek anlam olarak düşünemeyeceğiz. Mecaz anlamı olarak bakacağız. Şimdi çiftçiler her yıl o olumsuz şeylerle karşılaşabilir. Karşılaştıkları zaman da ya gelecek yıl daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Gelecek yıl umutluyum ben. Evet, verimli olacak. Ekinimizi, mahsulümüzü alabileceğiz diye umut ediyorlar. Ümitsizlik yok. Tam tersi sürekli bir ümit söz konusu. O zaman bir olanı atıyoruz değerli öğrenciler. Ne kaldı? B ve D kaldı. Şimdi ölme eşeğim ölme. Yaz ayı onca bitecek. Ölme eşeğim ölme. Oho. Sen yapacaksın da. Değil mi? O zaman burada bir ümitsizlik var. Artık onu yapmayacağını düşünüyor. O zaman iki var diyoruz. Evet, zaten ikisinde de iki var. Üçe bakalım. Azıksız yola çıkanın gözü el torbasında kalır. Yani eğer sen bir yola çıkarsan, bir yere gideceksin, bir hazırlık yapmadan bir yere gidersen ne olur? Başkasının yapmış olduğu hazırlıklara bakarsın. Aa ne güzel yapmış ki ondan umut edersin. Sen bir şey yapmamışsın çünkü, değil mi? Ondan umut edersin. Burada ümitsizlik yok. Hazır, hazır, hazır olmama durumu var. O zaman üç de gidiyor. Cevabım B seçeneği oluyor. Üçüncü soruyla devam edelim değerli öğrencilerim. Aşağıdaki kavramlardan hangisi bu metinde anlatılanlarla ilişkilendirilemez diyor. Aşağıda ne var? Kaygı, yakınma, sitem, pişmanlık var. Bakalım.
Şimdi projenin sunumuna bir hafta, bir haftadan az bir süre kalmıştı. Ya istediğimiz gibi sonuçlanmazsa düşüncesiyle yüreğimiz kaynıyordu. Kaygı var değil mi? Endişe var. O zaman burada ilk cümlede kaygı var diyoruz. Böylesi süreçlerin oluşmasındaki önemli etkenlerden biri de jürilerin katı tutumları. Tamam. Burada bir yakınma var değil mi aynı zamanda? Yakınmış. Yani böyle olmamızın nedeni jürinin katı tutumları. Yakınmış. Seçmenlere katılanları değerlendirirken işe kendi yorumları katmaları doğru değil. Yine yakınma var. Hele hele bir de işi abartıp katılımcılara fırça atanlar yok mu? İşte onlar yüzünden bir şeyler ters gidiyor. Maalesef böyle durumların içine defalarca düştük, düşmez olaydık. Gerçekleşmiş ve burada ne var? Pişmanlık var. Keşke düşmeseydik dediği pişmanlık yaşamış ama direkt suratına söylenen bir şey yok. Sitem söz konusu değil. İlişkilendirilemez dediği için cevabım sitem C şıkkı oluyor değerli öğrencilerim. Evet gençler, dördüncü sorumuzdayız. Numaralanmış cümlelerin hangisinde azımsama anlamı vardır? Azımsama ile küçümsemeyi karıştırmayacaktık. Azımsama miktarca az olma durumuydu. Ona dikkat edelim. Birincisine bakalım. Sadece birkaç makale okuyarak bu ödev için altyapı oluşturamazsın. Bakın birkaç makale okuyarak az görüyor değil mi? Sayı olarak az görüyor. O zaman burada azımsama var, azımsama var diyoruz. Bir gitti. İkiye bakalım. Bu iş için gereken kabiliyete sahip olduğunuzu söyleyemem. Burada az görülen bir durum yok. Miktarca az görülen bir durum yok. O yüzden iki de gidiyor değerli öğrenciler. Üçe bakalım. Kendi işini, e, kendi işini bile doğru düzgün yapamıyorsun. Başkalarına akıl vermeyi bırak. Burada küçüm, küçük, küçümseme var. Küçük görüyor değil mi? Bu da gitti. Zaten elediğimizde cevap B kalıyor ama dörde de bakalım. Birkaç işçiyle, birkaç işçiyle tadilatın tamamlanması zor. Bize daha fazlası lazım. Yine miktarca az gördüğü için azımsama var diyorum. Cevabımız bir ve dört B seçeneği oluyor değerli öğrenciler. Beşinci soruya geçiyoruz. Hadi bakalım beşinci soruda ne istiyor soru kökü benden? Şair bu parçadaki altı çizili cümlede hangi duyguyu işaret etmektedir? Altı çizili e, cümlemiz burada ama sadece altı çizili cümleyi okumayacağız. Yukarıdan itibaren, başından itibaren okumaya başlayalım. Yıllarca şiirlerimde bir şeyleri geveleyip durdum. Ne yazdığımı, nasıl yazdığımı bilmeden sözcüklere şekil verme uğraşıyla geçti ömrüm. Oysa şair dediğin gözleri görmeyen, elleriyle duvarları yoklayıp duran bir varlıktı. Gözleri görmeyecek, elleriyle duvarları yoklaması gerekiyormuş. Duvarlarda boş yerlere, boş yere oyalanmaktansa kapıyı bulmak için gayret lazımdı. O kapı ki şairin içinde beslediği olmazları olur ya da olabilir hale getirecek bir eşiğin başlangıcıydı. Kapıyı arıyor, yani bir çıkış noktası arıyor ve ne yapıyor? Umut ediyor değil mi değerli öğrencilerim?
O kapı ki şairin içinde beslediği olmazları olur ya da olabilir hale getirecek bir eşiğin başlangıcıydı. Bir umuttu. O zaman cevabım Adana oluyor. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde anlatılanlar yay ayraç içinde verilen duyguyla ilişkilendirilemez diyor. Hasretinden prangalar eskittim. Gözlerim yollarda seni beklerim. Evet, burada özlem var. Bu doğru. Bir çiçek gibi sevmiştim seni. Ama sen o çiçeği ezip geçtin. Direkt suratına söyledi değil mi? O zaman yani üzüntü duydu ve bunu suratına söyledi. Burada yakınma değil, ne vardır değerli öğrencilerim? Sitem vardır değil mi? Bir sitem vermiş. İlişkilendirilemez dediği için cevabım direkt B oluyor zaten. Ama diğer seçeneklere de bakmamız gerekiyor. Emin olmak adına siz de böyle yapın. C. Keşke o kadar güvenmeseydim. Güvenmiş mi? Güvenmiş ve keşke diyor. Diyor, üzüntüden bahsediyor. Şimdi her şeyin acısıyla baş başa kaldım. Evet, pişmanlık var. Yaptığı bir şeyden duyduğu üzüntü. Bu da doğrudur. D'ye bakalım. Bir hayali düşünerek uykuya dalıyorum. Yakın değil, çok yakında olacağını düşünüyorum. Yakın değil, çok beklentisi var. O zaman burada beklenti de var diyorum. Ve doğru cevabım B seçeneği oluyor değerli öğrencilerim. Evet, ne yaptık? Konuyu anlattık, etkinlikleri çözdük. Testlerimizi de başarıyla bitirdik. Yapman gereken bir şey kaldı. Videoyu beğenmen ve kanala abone olman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.